Biraz ikircikli, biraz da e, çifte standart bazı şeyler söylüyor.
Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat. Savaş Channel'ın hoş geldiniz.
Ne diyorsunuz?
Bir konuğum var, Hakan Ay, eğitimci yazar.
Benim kelimemin L'si, nokluk işareti sizin için ne ifade ediyor?
Yazdığı kitaplar var. O kitaplara geçmeden önce
Şimdi U M K için ne ifade ediyor?
Sevinç paylaşıyor. Sevinç paylaşıyor.
Evet.
Şimdi Türkiye dediğiniz zaman.
Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat, Master Plan'a hoş geldiniz. Business Channel Türk T V'desiniz şu anda ve Master Plan'da bugün ekonomi konuşacağız. Ekonomi konuşacağız derken son günlerin en popüler malzemeler, ekonomik malzemelerden bir tanesini ya da haberlerden bir tanesini söyleyeyim. Doların değeri düşmeye başlamış. Şimdi aslına bakarsanız Türkiye'de doların değeri yükselmeye başladı. Türk lirası erimeye başladı. Dolar ve diğer e, döviz cinsi paralar karşısında. Ve e, dünya ekonomisine baktığınız zaman işte savaşlar, kaos, kaotik ortamlar, çeşitli sıkıntılar doğaldır ki bütün ekonomiyi etkiliyor. Brent petrolün e, varil fiyatının değişmesi, ülkelerdeki bu savaşlar nedeniyle tabii Hürmüz Boğazı'nın kapanması vesaire vesaire. Tabii bunlar dış siyasetin konusu ama ekonomi dış siyasetten e, ayrılamıyor maalesef. Şimdi doların değerinin düşmesiyle ilgili şöyle bir durum var. Son elli yılın en büyük değişme oranı olduğunu söyledi. on nokta yedi. En son bin dokuz yüz yetmiş üçte Richard Nixon döneminde doların altına endekslenmesinden vazgeçilince böyle bir düşme yaşanmış ve şu sırada da doların değeri düşük. Bunun da sebebini Trump'ın yanındaki kurmaylardan bir tanesiyle ilgili, ilişkilendiriyorlar. Diyorlar ki özellikle düşürdüler. Çünkü bu vergilerin, Trump'ın vergileri artırmasından dolayı dünya ticaretinde dolara karşı bir güvensizlik oluşmaya başladı. Yani doları düşürüyoruz ki o yüzden ihracatı, doları, e, dolarla olan ihracatı kuvvetlendirelim diye. Yani diyor ki iç piyasayı canlandırmak istiyor Trump. Şimdi bu kadar detayı niye verdim biliyor musunuz? Dünyada en önemli şeylerden bir tanesi para. Paranın idare ettiği şeyler. Savaşları bile para idare ediyor. idare ediyor. Bugün konuğum Halim Kanatçı. Halim Bey sigorta sektöründe şimdi ama geçmişine baktığınız zaman işte Garanti Bankası var, Finans Bank var, Toprak Bank var. Yaklaşık yirmi dört yıllık bir bankacılık serüveni var. Tabii ki bu birikimler finalde gene mesleğiyle ilgili, çünkü bazı meslekler vardır kopamazsınız biliyorsunuz. Ömrünüzün sonuna kadar o mesleği yapar. Alıştır, alışmışsınız. O bir virüstür. İnsan, insana işler, insanlar kolay kolay ondan kurtulamaz. Gazetecilik de bunlardan bir tanesidir.
Halim Bey e, aynı zamanda Maltepe, Maltepe Üniversitesi'nde mütevelli heyetinde. Şu anda görev devam ediyor mu bilmiyorum ama benim okulumdan mezun.
Devam ediyor.
İstanbul İktisadi Ticari İlimler Akademisi ki ben daha sonra Marmara Üniversitesi'ne dönüştü orası. Ben de İletişim Fakültesi mezunuyum. E, Halim Bey de e, Maliye Muhasebe Yüksekokulu, doğru mu?
İşletme bölümü. Evet.
İşletme bölümü. Hemen girelim o zaman. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Savaş Bey.
Siz Maltepe Sigorta'nın da aynı zamanda C E O'sunuz. C E O'sunuz.
Evet efendim.
Ee, şimdi bu dünya ekonomik coğrafyasını bize bir anlatır mısınız? Ne durumda? Yani bunu sigortayla bağlantı yapacağım. Çünkü bakın şimdi Hürmüz Boğazı'ndan geçen gemilerin sigortaları var.
Evet.
Orada bir takım gecikmelerden dolayı sigorta sektörü çok daha ön plana geçiyor. E, bu devam eden savaşlar yüzünden e, ticari kayıplar var. Ta, e, kayıpların sağlanması da tabii bu e, dış siyasetteki sigortacılıktan bahsediyorum. Ama bunun bir de e, başka bir modeli de Türkiye'de yaşanan sigorta işlemleri var. Onlara geçeceğim. Bir anlatır mısınız? Ekonomi nasıl gözüküyor? Sigortacılıkla bağlantılı ekonomi nasıl gözüküyor?
Şimdi teşekkür ederim ee, Savaş Bey. Öncelikle e, kıymetli davetiniz için e, sizinle e, sohbet etmek benim için şereftir. Çok teşekkürler nazik ziyaret e, davetiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi e, tabii e, bahsettiğiniz gibi yaklaşık bin dokuz yüz yetmiş üçte ben bankacıda başladım. Okula giderken, ticaret akademiye giderken onun yanında hem çalışmamız gerekiyordu, hem ikinci bölüm, akşam bölümüne devam ettik. Aynı zamanda bankada da Garanti Bankası'nda başlamıştık. Dolayısıyla e, o günden e, bugün, yani e, daha önce, ondan öncesi de var.
on üç yıl çalıştınız Garanti Bankası'nda, değil mi?
seksen birde askerden sonrası süreci ben oraya dahil ettim. Ondan önce gene yaklaşık bir altı sene kadar da askerlik öncesi var. E, bankacılığın aşağı yukarı e, her şeyinde, yani orada muhtelif bankaları da gördük. Tabii Garanti Bankası bugün Türkiye'nin en büyük bankası oldu. Özellikle e, hangi kurumda olursa olsun önemli olan kurumsallaşma. Eğer bugün dünyada e, yüz yıllık şirketlere bakıyoruz.
Elbette.
Yani orada e, aileler gidiyor, şey, e, kaybolabiliyor ama kurumsal altyapınız varsa şirketler devam ediyor. E, bizim ülkemizde de e, benim bankacılıkta en e, çok gördüğüm e, maalesef aile şirketlerinde özellikle bu. E, yani bir Koç, bir Sabancı, bir Eczacıbaşı'nda bunlar olmuyor. Bunun gibi tabii diğer aile şirketleri de var. Kurumsallaşmayı yapamazsanız onlar daha sonraki kuşaklarda maalesef heba oluyor. Bu tabii ülke ekonomisi için de çok büyük bir kayıp.
Elbette.
Ee, Daha sonraki süreçte ben iki binde bankacılığı bıraktım. iki bin dokuz senesinde ayrıca e, bir kamu bankası olan Vakıfbank'ta yönetim kuruluna da girdim. iki bin on yediye kadar orada çalıştık. Dolayısıyla orada yönetim kurulu üyesi olarak başkan vekillikleri yaptım. Yani e, sektörde hem üst düzeyde hem de e, sahada da çalışmış birisi olarak bunları maalesef evet, evet biliyorum.
Operasyon kısmında biliyorum diyorsunuz.
E, dolayısıyla e, bizim sigorta sektöründe de e, bunlar çok önemli şeyler. Zaten bankalar aynı zamanda biliyorsun bir sigorta acentesidir. E, dolayısıyla e, iki bin beş senesinde ben sigorta şirketini e, kurmuştum. E, o gün belki maaşa bir katkı olsun diye e, kurmuştuk. Daha sonraki süreçte e, yapmış olduğumuz işler, deneyimlerimiz e, bizi şu anda on altı sigorta şirketinin acentesiyiz, on beş çalışanımız var. E, ben hep şunu söylemişimdir, bir gün acaba biz bordrolu olarak hep maaş aldık, bir günde biz bordro yapabilir miyiz demiştik. Allah da nasip etti bize onu. Gerçekten hem ülke ekonomisine katkı açısından hem de istihdama katkı açısından e, en büyük zevk aldığım şey burası. E, burada tabii e, bankacılıktaki deneyimlerimiz yine şu anda da eğitim sektöründe de olsun. Beş sene mahalli, mahalli idarelerde de gene e, Maltepe Belediyesi'ne başkan yardımcılığı yaptım. Bunlar tabii bana çok büyük bir pencereler açtı. Yapmış olduğunuz işte gerek bankacılıkta olsun, üst düzeyde karar verirken veya sigortacılıkta e, müşterimiz olan şirketlere biz aynı zamanda sigortasını yaparken aynı zamanda da bir manada danışmanlık, kurumsal danışmanlık veya finansal danışmanlık, bunları şey olarak hani e, müşteri ilişkisi olarak, yoksa bir bedelle falan değil yani.
Evet.
Bunlar sevdiğim şeyler, e, şirketlere katkı sunmak açısından sigortalık çok önemli. E, iki bin senesinde biz sigorta e, şirketini şuradan şey olmuştu, e, ışık yakmıştı. O sıralarda bakıyorum böyle sigortacılıkta Avrupa'da kişi başı sigorta istihsali veyahut da Türkçe tabiriyle e, prim üretimi iki bin dolarda iki bin beş senesinde kurulmuştu. Türkiye'de baktım bu yetmiş beş dolarda. O sırada aynı zamanda e, mevcut hükümet hem Avrupa Birliği müktesebatıyla ilgili çalışmalar vardı. Burada dedim çok büyük bir şey var.
O çalışmalar hala devam ediyor. altmış beş senedir giremiyoruz bir türlü.
Hala <laughs> hala yok yani zaten o konuda
Zaten alacakları da yok, ben size söyleyeyim. Yani Şangay Beşlisi'ne girmek daha kolay, biliyor musunuz? Zaten hafiften oraya doğru yönlenmeye başladık bildiğim kadarıyla.
kesinlikle, kesinlikle. Zaten buraya girmek değil ama önemli olan o kriterleri oluşturmak. Yani nasıl şirketlerde bahsettiğimiz gibi kurumsal altyapısı varsa, ülkenin de kurumsal altyapısı yoksa bu hep sıkıntı olur.
Evet.
E, Savaş Bey, ben onu gördüm yani.
Vallahi şimdi Avrupa Birliği konusunda benim şöyle bir fikrim var. Ben onları biraz Haçlı Birliği'ne benzetiyorum.
Evet.
Yani o yüzden bizi aralarına almazlar.
Almazlar yani. O zaten e, Sayın Cumhurbaşkanı da o zaman Başbakan demişti ki onlar Kopenhag kriterleri, biz işte Ankara kriterleri diye devam ederiz.
Evet. Tabii.
Öyle olacak.
İşte, işte Ankara kriteri var biliyorsunuz. Ankara, Ankara Anlaşması var. Ankara Anlaşması'nda diyor ki işte yani serbest dolaşım aslına bakarsanız. Fakat Avrupa Birliği ülkeleri bunu uygulamıyor. Yani köstek üzerine köstek diyelim.
Evet.
Neyse şimdi o önemli değil ama bu e, söylediğiniz istatistik çok önemli. Avrupa'da kişi başı prim üretimi iki bin dolarken Türkiye'de yetmiş beş.
yetmiş beş dolar.
Bu, peki e, bilinç mi değişti?
Şimdi yirmi sene geçti. Biz
Ne değişti?
e, şimdiki şeye bakıyorum. Yani mukayese yapabilmek için bir benchmarking yapacak olursak aradan yirmi yıl geçti. Bizim de e, beş Temmuz'da yirminci kuruluş yıl dönümümüz e, bu vesileyle onu da ifade etmiş olayım.
Maşallah.
E, bu meyanda sizin nezdinizde bize destek veren tüm sigorta şirketlerimize ve müşterilerimize de burada sizin huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Bizlere e, destek oldukları için. Şimdi e, bugün e, iki bin beşe göre baktığımız zaman yaklaşık yüz elli dolar seviyesinde falan. Yani aradan yirmi yıl geçti.
Yani ikiye katlamış sadece.
E, ikiye katladı. Yani orada aynı şekilde değişme,
Peki sıkıntı ne orada?
yani oradaki şeyde bilinç e, Savaş Bey?
Bilinç değil mi tamamen?
Evet. Yani sigorta bilincinin e, oluşması. Ben evvelki günü bir evet.
Sigortayı e, Türk halkı ne olarak görüyor? Boşa verilen para gibi mi görüyor?
Ya, burada e, tabii bu işi hakkıyla yapan şirketleri ve şahısları istisna olarak kabul edecek olursak, şirketlerin kar zarar cetvellerinde sigorta giderlerine baktığınız zaman aşağı yukarı bu gelirlerin içinde yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç gibi bir rakamlara. Dolayısıyla bu e, çok şey yapmıyor. Ancak e, bir kriz olduğunda e, maalesef e, ne yapıyorlar? İşte e, sizin sektördeki şeyleri kesebilirler, sigorta işlemlerini azaltabilirler. Halbuki bu o kadar çok tehlikeli bir şey ki.
Biz kaderci bakıyoruz biliyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Yani garantici garantici bakmıyoruz. Mesela şimdi Kartalkaya'daki o yangından sonra insanlar yangın tüpü gerekliliğini hatırladılar.
Evet.
Peki oysa ki o bir standart. Yani siz iş yerinizde ya da kurumsal kimliğinizdeki iş yerlerinizde siz yangın tüplerinde her türlü şeyde tedbirde almak durumundasınız. Biz başımıza geldikten sonra galiba bilinçleniyoruz. Öyle bir durum var galiba.
Biz e, Tedbiri hani önce tedbir sonra tevekkül, bizim böyle bir şeyimiz vardı, sloganımız vardı ilk kuruluşumuzda. E, krizi kriz olduktan sonra yönetmek değil de kriz olmadan önce bunu halletmek, yönetmek gerekiyor.
Önce halletmek.
Biz maalesef bunu e, yaptığımız ziyaretlerde de e, maalesef e, iş adamlarında e, ya kimisi diyor ki e, ben işte yukarıya diyor sigorta yaptırıyorum. Diyorum ki yani yukarısı neresi falan. Bu sigortacılık bir sosyal dayanışmadır aslında yani. Bir imece usulüdür yani. Burada bir taraf toplanıyor. Dolayısıyla orada kim e, bir şey görmüşse, zarar görmüşse dolayısıyla orada diğerleri katkıda bulunuyor yani.
Onun zararı tazmin ediliyor. Evet, evet.
Yani buradaki ben e, sigorta yapılmamasını e, ülke ekonomisinde de en büyük zarar olarak ve külfet olarak görüyorum. Örneğin e, depremlerde işte iki sene önce yaşadığımız, iki buçuk sene önce yaşadığımız e, savaş vereceğim, e, yüz milyar dolar gibi bir külfet var yani.
Ciddi bir rakam. O daha fazla da yüz milyar dolardan fazla.
on bir, tabii, evet öyle sadece e, anons edilen, yani burada on bir ilde, yani Allah korusun tabii bu Marmara bölgesini telaffuz etmek istemiyorum şeyde.
Evet. Hiç aklıma bile getirmek istemem şahsen.
Buradaki e, devlet daha önceki e, sizin arkadaşlarla yaptığımız programda bunu da ifade ettim. Devlet bunu mutlak zorunlu yapmak durumunda. Çünkü niye?
E da, mesela DASK var.
Evet.
Şimdi DASK'ı yüzde kaç insan uyguluyor? Yani ev sahibi olan.
Yani şu anda bildiğim kadarıyla eğer yanlış duymadıysam yüzde kırk altılara çıktığını sanki şeyde e, televizyon programlarda öyle aklıma kaldı, yanılabilirim. E, şimdi bunu nasıl ki herkesin bir evi olduğu zaman emlak vergisi vermek için belediyeye gidiyorsunuz. Orada ne yapıyorsunuz? E, size borç yazıyor bu. Mutlak. Başka şeyiniz, şansınız yok. Bunu da aslında bu D A S sigortasını aynı şekilde mecbur olacak şekilde. Çünkü niye? Oradaki bu deprem tahakkuk ettiği zaman gelecek devlet ne oluyor? Gene size yapmadıysanız da devlet kucağını açıyor size. Ama yazık yani, bu memleketimizin kaynaklarının israfıdır yani. Bunu zorunlu hale e,
Yani devlet ne kadar katlanabilir böyle büyük?
yani evet,
Yani mesela biraz önce dedik, İstanbul'da Allah korusun bir deprem olsa Türkiye ekonomisi çöker herhalde.
çöker yani. Allah korusun. Orada aslında bu çok büyük bir maliyetler değil Savaş Bey. Yani biz nasıl ki o kişi emlak vergisini ödüyorsa buradaki şeyde de gene aynı şekilde bindeyle ifade ediliyor yani. Buradaki deprem bölgelerindeki deprem çarpanları işte en düşük bölge e, bir doksan üçten şey yapındı, binde üç on üç yani, düşünebiliyor musunuz?
Bakın şimdi orman yangınları Çeşme'de villalara kadar, evlere kadar gelmiş.
Evet.
Yani tamam, şimdi e, zengin adam belki sigorta bilincindedir, yaptırır evinin sigortasını. E ama vatandaş ne yapsın mesela? Bazı mahallelere, bazı kasabalara orman yangınları geldiği zaman. Şimdi orada e, aslına bakarsanız her şeye karşı insanın mülkünü ya da sahip olduğu şeyleri sigortalattırması lazım. Biraz önce dedim ya, bu bir dayanışmadır.
Evet. Evet.
Evet, ben burada rahatım, sigortamı ödüyorum ama biliyorum ki o ödediğim primler mutlaka başka birine yarasına merhem olacak.
Evet.
Bunun farkında olmak gerekiyor.
Yani özellikle e, çok iyi yere e, şey yaptınız. Özellikle bu programımızın bana göre de e, katkısı olması açısından devlete de ana teması e, devletin gerek tarım sigortalarında gerekse bu deprem sigortalarında e, bunu e, mesela tarım sigortalarında yüzde ellisini devlet karşılıyor.
Evet.
O veriyor şeyine. Ama öbür tarafta bakıyorsunuz yağmur olmuş, dolu olmuş falan. E, şeyi, sigortayı hiç yapmıyor. Siz poliçeyi yaptığınız zaman işte on bin lira tutacaksa devlet diyor ki ben beş bin lirasını karşılıyorum. beş bin lirasını.
O da aslında bayağı bir şeydir.
Bir de, bir de bir sene vadeli yapıyor yani bunu, şey de değil yani.
Tabii, tabii destektir o, bayağı destek.
Tabii destek. E,
Yani burada devlet e, elini taşın altına sokuyor aslında bakarsanız.
şurada belediyelerde hani mahalli idarelerde görev yaptığım için sosyal e, bu devletin e, yardım yapılan e, sandıklarından e, Aile Sağlık Bakanlığı sanıyorum ilgileniyor. Oradan vatandaşlara şey verilirken bakıyorlar, işte bu kişinin evi var mı, arabası var mı? Onları varsa yapmıyorlar yani. Şimdi burada da kişinin evi var. Evi olduğu için bu zorunlu deprem sigortasını yapması gerekiyor. Şu anda o limitler eskiden daha küçüktü. Bakanlık bunun şeylerini e, yükseltti. Daha düzel, evet.
Düzenledi yani.
Geri kalan kısmını zaten vatandaş, diyelim ki on milyonluk bir eviniz varsa, D A S sigortası da işte beş milyon veya altı milyonsa geri kalan kısmını siz ihtiyari konut sigortası olarak yap diyorsunuz. Dolayısıyla e, Allah korusun öyle bir şey olduğunda vatandaş cebinden herhangi bir şey çıkmadı.
Peki şimdi e, e, genel sağlık sigortası diye bir şey var biliyorsunuz.
Evet.
Bunu devlet herkese zorunlu kıldı.
Evet.
Amerika'da bile olmayan sağlık devrimi gerçekleşti.
Evet.
Şimdi sağlık ocakları var, işte e, şehir hastaneleri var, bir sürü hastane var. Şimdi özel sağlık sigortası yapılma oranı, bir istatistik var mı bu konuda?
Var. Ee, şimdi bu özel sağlık sigortası e, ikiye ayrılıyor.
Nedir?
Bir, Özel sağlık sigortası işte diyelim ki beş yıldızlı özel hastanelerde kapsayacak şekilde yapılan var. Ee, bir ikinci olarak da tamamlayıcı sağlık sigortası. Ee, S G K kurumuyla anlaşma olan hastanelerin hepsinde bu evet, sigorta geçerli.
Evet, bütün özel hastane, hemen hemen bütün özel hastaneler yapıyor bunu.
Öbürleri tabii özel sağlık sigortası durumu müsait olan yapabilir. O ayrı bir şey ama daha bayağı fazla.
Tabii. Onun primi biraz daha fazla, biraz değil, bayağı pahalı.
Şimdi burada e, şu e, şey var. Tamamlayıcı sağlık sigortasında bu e, ilgili hastanelere e, gittiğiniz zaman e, burada poliçenizi veriyorsunuz. Aşağı yukarı senelik e, on adet muayeneye kadar şey oluyor. Öbür tarafta şey konusunda herhangi bir kısıtlama yok. E, işte tahliller, tetkikler, bunları istediğiniz gibi şey yapabiliyorsunuz, yaptırabiliyorsunuz. Türkiye'deki e, geçen bir sigorta e, şeyi çalıştayı olmuştu. Eskiden e, birinci sırada şey gelirdi, e, sigortaların arasında zorunlu trafik sigortası gelirdi.
Evet.
İkincisi konut gelirdi, üçüncüsü de e, tamamlayıcı sağlık gelirdi. Şu anda ikinci sıraya tamamlayıcı sağlık sigortası oturmuş vaziyette. Yani demek ki özellikle bunu tabii
Geriye, konut geriye mi düşmüş?
şey e, kasko geriye düşmüş.
Kasko geriye.
Belki bu krizlerden dolayı vatandaş ben diyor zorunlu trafik sigortamı yaptırayım da.
Olabilir. Ama onda da şey yani, limit belli.
Evet. Evet.
Yani kaskonun o konuda e, limitleri bayağı iyi ama tabii fiyatı da iyi.
Evet.
Prim fiyatı da iyi.
Evet.
Ama e, zorunlu trafik sigortasında belli bir oran var bildiğim kadarıyla. O oranın üstüne çıkamıyorsunuz.
O, onlar da şey, e, evet yani bir e, tavan fiyat var. O tavan fiyatlardan e, yapıyorsunuz. Dolayısıyla eskiden daha önce e, serbest tarife vardı. Şu anda aslında e, sigorta şirketlerinin en çok zarar ettiği konu trafik sigortalarında. Yani bu e, pandemiden sonraki süreçte şeyler o kadar değişti ki maliyetler. Dolayısıyla e, sigorta şirketleri de bunu yapmak istemiyor veyahut da işte bazı ilaveler yaparak yapıyor. E, e, söylediğinize gelince tamamlayıcı sağlık sigortalarında hem şirketler bu konuda çalışanlarıyla ilgili olarak ciddi manada zaten bir de gider yazıyorlar yani bunları.
Tabii. Bazı, bazı kurumlar bütün çalışanlarını sigorta yapıyor.
Evet. Yapıyorlar yani. Evet.
Evet, yani S G K'nın dışında zaten sigorta primleri ödeniyor.
Özellikle evet. Evet.
Ama S G K'nın dışında da özel sigortalı.
Evet.
O aslında çok iyi bir şey.
Yani devlet e, Şeyde e, bu gelişmiş ülkelerde de aslında özel, biliyorsunuz özel sigortalar da var. Hatta orada e, vatandaş şeyden de çıkabiliyor. Devlette yaptırmış olduğu sigortadan da çıkabiliyor ama başta daha önceden e, bahsettiğiniz gibi Türkiye'de aslında bayağı bu e, özellikle devletin tabii sağlık politikaları ile ilgili manada ciddi bir yükünü almış durumda. Bunun daha da e, artması lazım diye düşünüyorum.
Peki e, gelelim Maltepe Sigorta'ya.
Evet.
E, sigortacılık faaliyetleri içinde her e, her sigortayı yapıyorsun.
Bütün sigorta, evet, aklınıza ne gelirse iş yeri sigortaları, işte.
Her sigortayı. Ağırlık, ağırlık olarak hangisinde daha çok yoğunluk var?
E, ağırlıklı olarak e, bizim şu anda e, bu e, kaza branşındaki filo çalışmalarımız var. E, çok büyük adetli e, filo şirketleriyle ilgili, yani bunu e, beş bin, on bin, yirmi bin adetli sigorta şirketleriyle toplu halde e, çalışıyoruz.
Toplu halde yapıyorsun. Hmm.
E, bunun yanında enerji sektöründe varız. Daha önceden termik santral sigortaları yaptık. E, rüzgar enerjisi, güneş enerjisi, biyoenerji sigorta türlerimiz var. Aynı zamanda e, inşaat şirketleriyle işte otoyol mesela biz Karadeniz ta Artvin'den tutun da şeye kadar, Zonguldak'a kadar o e, Karadeniz otoyolunun sigortasını yapmak da bize nasip oldu e, şeyde. E, onun yanında tabii e, ayrıca e, ticari işletmelerin fabrikalar var ve diğer bireysel şeyler var ama daha çok ticari ağırlıkla çalışıyoruz.
Peki siz e, bunca yıllık sigortacılık geçmişiniz evet. ve ekonomist geçmişiniz, işletmeciliğiniz.
Evet.
Sigortacılıkta en büyük sorun nedir? Yani bunu tabii biraz da yetkililere söylemek adına.
Hı hı.
Yani şunu halledersek Türk sigortacılığı gelişir diyebileceğiniz ne var?
Evet. Aslında tabii e, sigorta, e, yani ben daha önceki doksanlı yıllarda yaşadığımız için bugüne de bakıyoruz. E, çok ciddi manada şey, ilerleme kaydedildi. E, bu işte ya, işte bunu e, bunu daha çok şeyde özellikle e, ticari işletmeler ister istemez yapmayan da olsa da onu istisna olarak kabul ediyorum.
Ama işte yüzde elli. Yüzde yüz olmuş. yetmiş beş dolardan yüz elli dolara çıkmış yani. Baktığınız zaman.
Onlar muhakkak yapıyorlar. Mal canın e, yongasıdır diye.
Yoğunlusudur diyor.
Ama bireysel olarak aslında bunu şey yapmak lazım, geliştirmek, bu sigorta bilincinin
Yani sigortacılık fikrinin bireyselliğe dönüşmesiyle.
bireysele dönüşmesi lazım. O nedenle de e, bakanlığın veya işte devletimizin bu konuda e, nasıl ki şeylerde, televizyonlarda spotlar oluyor. Bunları da zaman zaman sık sık tekrar etmekte bu ekranlarda fayda var diye düşünüyorum.
Evet, peki.
Ee, programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Söylemek istediğiniz neler var? Onları son cümlelerinizi alayım.
Ben çok teşekkür ediyorum e, davetiniz için. E, sizinle e, bir duayen gazeteci olarak da e, sohbet, sohbet etmek benim için de bir keyifti Savaş Bey.
Teşekkür ederim.
E, ben e, yine yirminci yılımızda e, hem sigorta şirketlerimize bize destek veren hem müşterilerimize e, bizi destekleri için çok teşekkür ediyorum. E, sizler de çalışmanızda başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Bu reasürans firmalarıyla sizin direkt bağlantınız var tabii sigorta şirketi olarak.
Re reasürans şirketleriyle biz acentelik yapıyoruz. Reasürans şirketleri daha farklıdır. Bunlar brokerlık ve reasürans şirketleri diye. Ee, öyle bir e, şeyde önümüzdeki süreçte e, daha gençlerin işin içine katılmasıyla, yani aileden sanıyorum oraya doğru da e, evrilecek diye düşünüyorum.
Evrilecek diyorsunuz. Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.